Şey var mı? Nasıl bir netice bekliyorsunuz seçimlerde?
Evet, ben e, bu referandum bir e, siyasi partiler arasında bir yarış değil. yüz kırk yıllık demokrasi geleneğimizin oylanması bu. Bu ülkede bu insanlar Cumhuriyette demokrasiyi bu düzeye getirene kadar herkesin bunda katkısı var. Sağcısının, solcusunun, doğusunun, batısının, herkesin katkısı var. Biz e, apartman yönetimi ayrı seçiyoruz, yönetimi ayrı seçiyoruz, denetimi ayrı seçiyoruz, yedeklerini ayrı seçiyoruz. Yani koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni herhangi bir kişiye teslim edemeyiz. Bu kişi babamız olsa dahi teslim edemeyiz. Onun için ben insanlarımızın ezici bir çoğunlukla hayır diyeceğine inanıyorum. Memleketimiz için de çocuklarımızın geleceği için de hayırlısı böyle olacaktır. Buna inanıyorum. Ben o kara propagandalara hiç kulak asmıyorum. H D P hayır diyor, P K K hayır diyor, işte FETÖ hayır diyor. İnsanlara hayır diyenleri onlarla özdeşleştirmelerini kınıyorum. Bu doğru bir yaklaşım değildir. Yani iki bin on referandumunda FETÖ ile ortaklık yapmışlardı. Açılım sürecinde P K K ile ortaklık yapmışlardı. Oslo'da, Dolmabahçe'de P K K, H D P onların ortağıydı. Bizim FETÖ ile de işimiz olmaz. Bizim P K K ile H D P ile de işimiz olmaz. Biz böyle bir yaklaşımı, böyle bir eleştiriyi kınıyoruz. Biz özgür irademizle, hayatımızın hiçbir bölümünde P K K ile, FETÖ ile, H D P ile ilişkisi olmayan insanlarız. Selamı sabahı olmayan insanlarız. Oysa kendi eski ortaklarına söylüyorlar bu lafı. Kendi komplekslerini aslında gidermiş oluyorlar. Kendi ortaklarıydı. iki bin on referandumu öncesinde de ne diyorlardı? Ee, hayır diyenler darbecidir diyorlardı. Oysa Fethullah Gülen Pensilvanya'dan sesleniyordu. Mezardakiler dahi kalksın oy kullansın diyordu. Eski ortaklarını bize yamamaya kalkmasınlar. Biz özgür irademizle hayır diyoruz. Ve bu konuda yani e, C H P solda bir partidir. Saadet Partisi sağda bir partidir. İkisi de hayır diyor. Yani M H P'nin yönetimine bakmayın siz. M H P sağda bir partidir ama M H P tabanı da hayır diyor. Bunu görüyoruz. E, bu insanlarla aynı dünya görüşünün insanı olmayabiliriz. Ama ayrı, aynı bayrağın altında yaşıyoruz. Aynı ülkede yaşıyoruz. Aynı havayı soluyoruz. Ortak geleceğimiz için kaygı duyuyoruz. Saadet Partilisi, M H P'lisi, D S P'lisi, C H P'lisi hangi kaygıyı duyuyorsa sandıkta gidip oyunu kullanacaktır. seksen kişi tutuklandı şu ana kadar hayır dediği için. İmamlar, rektörler, kaymakamlar, valiler, milli eğitim müdürleri evet propagandası yapıyor, hayır diyen kişi de tutuklanıyor. Böyle bir ülke olmaz. O zaman şunu yapsalardı yani, hayır seçeneğini hiç koymasalardı, sadece evet olsaydı bunu yapsalardı. Bunu geçmişte yapılmıştı. Bir tek Hitler yapmıştı. Bunlara da yakışır zaten.
Teşekkürler başkanım.
Hoşça kalın.
Hoş geldin.